Merhaba. Sanatın sınırlarını zorlayan, çağları aşan ve adını tarihin altın harfleriyle yazdıran bir dehadan söz edeceğiz bugün. Pablo Picasso. Onun fırçası sadece tuvale değil, tüm 20. yüzyılın sanatına yön verdi. Hazırsan modern sanatın en büyük devrimcisine doğru büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. 25 Ekim 1881'de İspanya'nın Malaga kentinde dünyaya geldi. Pablo Picasso, babası bir ressam ve sanat öğretmeniydi. Henüz 7 yaşındayken resim yapmaya başladı. 13 yaşına geldiğinde babası yeteneği karşısında fırçasını oğluna devrettiğini söyledi. Picasso'nun çocukluğu Barcelona-Madrid arasında geçti. Ama o akademik sanata sığmayacak kadar yaratıcıydı. Genç yaşta Paris'e taşındı ve orada sanatıyla dünyayı değiştirmeye başladı. 1901 yılında çok yakın bir arkadaşının intiharı Picasso'yu derinden sarstı. Bu acı sanatına da yansıdı ve mavi dönem başladı. Soğuk mavi tonlar, melankoli ve yoksulluğun resmedildiği bu dönemde yalnızlık ve acı tuvalde beden buldu. Gitarist ve Nude gibi eserlerinde yoksullar, körler, evsizler vardı. Picasso güzelliği acıda buldu. 1904'te Paris'e taşındı ve yeni bir aşk hayatına girdi. Duygusal iyileşme renk paletine de yansıdı. Mavi yerini pembeye bıraktı. Sirk sanatçıları, palyaçolar ve akrobatlar tuvalde yer buldu. Renkler ısındı ama yüzlerdeki hüzün hala oradaydı. Family of bu dönemin en çarpıcı eserlerinden biri oldu. 1907'de Paris'teki Etnografya Müzesi'nde Afrika maskelerini keşfetti. Bu deneyim onun sanatını bir kez daha kökünden değiştirdi. Les Demoiselles adlı eseriyle sanat dünyasını şoke etti. Bu tablo perspektifi yıktı. Yüzleri ve bedenleri geometrik formlara böldü. İşte kübizm ilk adımı böyle atıldı. George ile birlikte analitik kübizmi geliştirdi. Nesneleri parçalara ayırıyor, farklı açılardan yeniden inşa ediyorlardı. Renkler sade, formlar sertti. 1912